Maraş katliamı ya da tarihsel kötülüğü okumak diye bir cümle yazdığımız zaman arkası şöyle devam edecektir. Maraş katliamı yalnızca Alevilerin değil, insanlığın da görmüş olduğu, yaşamış olduğu en vahşi, en barbar katliamlardan biridir. Katliamcıların amaçları açısından baktığımızda bir soykırım olarak da değerlendirebilir. Çünkü insanlar salt Alevi oldukları için genç, yaşlı, kadın, erkek, anne karnındaki bebek denilmeksizin katledilmişlerdir. Yani Alevi varlığını ortadan kaldırmaya yönelik bir katliamla yüz yüzeyiz. Katilleri ise çok ilginçtir. O güne kadar hiçbir sorun yaşamadıkları komşuları, iş arkadaşları, okul arkadaşları, mahalle bakkalı, oy verdikleri muhtardır, yani tanıdık insanlardır. Alevilere yönelik tarihsel kötülük adeta yüzyıllarca toplumun bilinçaltında sessizce yaşamaya devam etmiş, uygun ortamı bulunca da sıradan insanları birer katile dönüştürmüştür. Maraş katliamı Aleviler için büyük bir travma olmakla birlikte tarihsel olarak yaşanan katliamlardan düşünüldüğünde Kerbela katliamı ile karşılaştırılabilir. Yani hangisi daha derin bir travmadır diye sorduğumuzda, baktığımızda demek istiyorum. Aslına bakarsanız Alevi toplumu bir anlatıyı travması haline getirmiştir yüzlerce yıldır. Ama somut yaşadığı Maraş katliamı konusunda acaba bu duyarlılık içerisinde midir? Bu soruyu sormamız lazım. Kuşkusuz acıları acılarla, katliamları katliamlarla ölçmek anlamlı olmaz. Her acının kendi bağlamı vardır. Her katliamın kendi toplumsal koşulları vardır. Bunu elbette bilmemiz lazım. Ama bir, kat, bir karşılaştırma yapacaksak dediğimiz gibi bunu Kerbela ile karşılaştırsak ne tür bir manzara çıkar? Ee, buna şöyle isterseniz bir değinelim ee, günün anlamı ve önemi açısından diye düşünüyorum. Nitelikleri açısından, yaşananlar açısından acaba durum nedir? Birkaç maddeyi ben alt alta sıralamıştım. Bunları sizlerle de paylaşmak isterim. Kerbela'da e, sayısal olarak dengesiz bir durum söz konusu olsa da karşılıklı iki ayrı güç bulunmaktadır. Maraş'ta ise katiller ve karşısında mağdurlar yer alıyor. İki ayrı güçten söz etmek mümkün değil. Kerbela'da iki tarafta karşı karşıya saf tutmuşlardır. Bu karşılıklı güçler vuruşacaklarının, savaşacaklarının farkındadırlar. Ama Maraş'ta Bırakın karşılıklı duran e, iki ayrı gücü, sinsice, kahpece insanlar sırtından beklenmedik zamanda, beklenmedik anda sırtından vurulmuşlardır. Kerbela'da katledilenler arasında söz gelimi hiçbir kadın yoktur. Öldürülenler arasında. Maraş'ta ise katledilenler arasında ondan fazla kadın vardır ve katillerin elinde hayatını kaybetmiştir. Kerbela'da yalnızca bir çocuk, yani Hüseyin'in kucağında Ali Asker katledilirken Maraş'ta ikisi annesinin karnında olmak üzere ondan fazla çocuk katledilmiştir. Kerbela'da katiller arasında kadın yoktur. Ama Maraş'ta katillere elebaşlığı yapan, tahrik eden insanların katledilmesine vesile olan ve bizzat o katillerin içinde yer alan katil kadınlar görüyoruz. Kerbela'daki katillerin işleri adam öldürmektir. Yani asker, profesyonel askerler işi yapmışlardır. İşi gerçekleştirmişlerdir katiller. Maraş'ta ise sıradan insanların birer katile dönüştüklerini görüyoruz. Kerbela'da yine mesela ateşle öldürülen, yani ateşe atıp yakılan insanlar söz konusu olmazken Maraş'ta insanlar ne olmuştur? Ateşe atılarak katledilmişlerdir. Kuşkusuz bütün bu anlattıklarım, anlattıklarım trajedi, vahşet, elbette dediğim gibi acının acıyla kıyaslanması söz konusu olmaz. Ama tarihsel bir trajedinin günümüze yakın zamandaki bir trajediyle karşılaştırılması da bize yaşadığımız vahşetin boyutlarını göstermek anlamında ışık tutacaktır. Birkaç noktaya daha değinmek istiyorum. Mesela bu komşuların katile dönüşmesi, komşunun katile dönüşmesi. Maraş'ta birçok öldürme, yaralama olayında, yakma fiilinde failler karşı evde oturan komşular olmuşlardır. Mağdurları yakından tanıdıkları, akşam birlikte çay içtikleri insanları sabah katleden komşular. Yani yıllardır birlikte yaşıyorlar, aynı sokakta oturuyorlar, aynı kaderi paylaşıyorlar, aynı yoksulluğu paylaşıyorlar. Aralarında sınıfsal olarak, zenginlik olarak hiçbir fark yok. Acıları aynı, çocukları birlikte oynuyor, tavukları birlikte yemleniyor.
Ama biri diğerinin söz konusu olduğu zaman, Aleviler, Kızılbaşlar söz konusu olduğu zaman adeta bir tarihsel kötülük ne yapıyor? Ortaya çıkıyor ve komşularını katledecek bir vahşi katile dönüştürüyor. Bunun tabii ki altında bir tarihsel kötülüğün sistem tarafından sürekli beslenerek canlı tutulmasının derin izlerini görüyoruz. Bugün açısından da devam eden bu Alevi düşmanlığı, Kızılbaş düşmanlığı aslında toplumun kendi zihninde değil, bizzat sistemin, sistemin dehlizlerinde canlı tutularak, birer canavar virüs halinde canlı tutularak ne yapılıyor? Saklanıyor ve ihtiyaç duyulduğu zaman komşuyu katil yapacak bir hale getiriliyor. Kuşkusuz burada bu katliamda profesyonel katiller, kontrgerilla, e, paramiliter güçler rol almadı mı? Tabii ki aldılar. E, bu, bu bir gerçek ama esas olan benim dikkat çekmek istediğim komşunun katile dönüşme sürecinin tarihsel kötülükle nasıl gerçekleşmiş olduğudur. Yani şöyle diyor, yani işte diyebiliriz, hani kabahatin büyüğü de Nazım diyor ya, senin değil ama işte komşular. Sonuçta kabahatin büyüğü de senin. Yani biraz böyle tevil edersek. Yani burada şunu söyleyerek sözlerimi toparlamak isterim. Ee, insanlar acılarını unutmak isterler. Çünkü insan acıyla yaşayamaz. Acıyla yaşamak hastalıklı bir durumdur. Peki biz Aleviler acılarımızı yeniden yeniden neden tazeliyoruz? Neden yaralarımızın üzerindeki kabuğu kanatıyoruz? Bunu sormamız lazım. Bize diyorlar ki burada aslında bu bizden kaynaklanan, bizim hastalıklı durumumuzdan kaynaklanan bir şey değil. Aleviler tarihsel olarak bütün bu acıları yaşamaya an be an devam ettikleri için acıları bile kabuk tutmuyor. Ve bize diyorlar ki siz neden Maraş'ı unutmuyorsunuz? Maraş'ı unutun, Maraş'ı hatırlamayın, Sivas'ı hatırlamayın, geçmişte yaşanılan katliamları hatırlamayın, unutun. Peki unutalım. Yeni bir katliam yaşamayacağımızın garantisi nerede? Biz unutursak yeniden eşit, kardeşçe, insanların insanca yaşadığı bir toplumda yaşayacağımızın garantisi nerede? Gözlerimizi kapadığımız zaman, unuttuğumuz zaman yeni bir katliamın kapımızı çalmayacağının garantisi ne? O nedenle Aleviler olarak biz unutmuyoruz, unutmamamız gerekir. Ama yalnızca bizim değil, bu toplumda demokratım diyen, aydınım diyen insandan, emekten yana bütün güçlerin de Maraş'ı unutmaması, Maraş'ı bizimle birlikte anması, katliamları kendisine yapılmış gibi Duyarak, onu içselleştirerek katliamları hatırlaması gerçekleştiğinde bizim için söylediğim gibi insanca yaşanacak bir toplumsal zemin gerçekleşince biz de bütün acılarımızı artık unutabiliriz. Ama şu günde unutmak nedir? Unutmak ihanettir, yaşananlara sırtını dönmektir, katliamlara davetiye çıkarmaktır. Maraş katliamının kırk ikinci yılında orada yitirdiğimiz canlarımızı sevgiyle, saygıyla anıyorum.